Simon, bir sürü insan var öyle. Aynen abi. Aynen Mahmut abi. Demek ki amacımıza hep beraber ulaşıyoruz abi. Ya demek ki doğru yoldayız ya. Var mı böyle bir şey ya? Bizdeyiz abi, baksana. Bir ton kanal var, anladın mı? Bir sürü aboneleri var adamların. Bir ton ya. Dedim oğlum dedim, benim dedim hani kanalımın dedim para kazanması bile açık değil ki dedim. Bana şey diyor işte ya diyor, kumardan kurtarmak için video çekiyorsun diyor. Kanalında diyor kumar reklamları var diyor. Buradan size de söyleyeyim, YouTube kendi reklam koyuyor arkadaşlar. Ben reklam koymuyorum. Benim kanalımın zaten para kazanması kapalı. Haberiniz olsun. Aklınıza bir şey gelmesin. Abi faydalı mı faydalı değil mi bilmiyorum ama yine söylüyorum. YouTube'da gördüğünüz bütün insanlar sitenin elemanları. Hepsi. Bak küçücük bir aileyiz. Adamların kuyruğuna bastık. Dört bir yandan saldırıyorlar. Siz görmüyorsunuz. Bir sürü yorumlar da geliyor. Ben kaldırıyorum, engelliyorum. Artık WhatsApp'ıma düşmüş, WhatsApp'tan yazıyorlar. Abi 1000 aboneden sonra para kazanma açılıyor. 4000 saati doldurman lazım. Ya yemin ederim amacımız o değil ya. Daha önce de söyledim, olur dedim böyle geniş kitleye dedim ulaşırız. Nasip ya, hani olursa ölmezse kalırsak öyle çok böyle yüklü bir miktar size paylaşırım. Ben tamam çok kaybım var, çok kaybınız var. Ben paraya değer vermiş bir insan olsaydım bugün o insanların teklifini kabul ederdim. Kabul ederdim ya, otururdum açardım yayınımı. Ben şerefsiz miyim abi? He? Ben öyle bir insan değilim. Ben Allah'a can vereceğim. Ben öyle bir insan değilim abi. Abi işte böyle insanların da gönül ister ki hani böyle aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam Yılmaz. Gönül ister ki hani öyle yüz yüze gelelim. Yine diyorum adamın dediği lafa bak. Sana diyor bir şey yapmayız diyor. Hani aç parantez, hani farklı farklı konuşuyor. Yok işte kardeşinin de hesaplarını patlatacağım. Hani böyle farklı geliyor, anladın mı abi? Var var Nadir, aynen öyle. Belki de bizi de patlatacaklar. Ne olacağız hiç belli değil yani. Abi niye maske takacağım ya? Kumarın hepsi kötü ama bu daha kötü dediğim bir şey var mı? Abi hepsi kötü. Kendi ağzınla söylüyorsun. Hepsi kötü. Yani ben sana iddia derim. Sen ruletten çok kaybetmişsindir. Ben slot derim. Sen aviatörden çok kaybetmişsindir. Kumarın hepsi pis. Ama rulete hiç bulaşmayın abi. Ben onu söyleyeyim yani. Tamam, hepsi pis ama rulete hiç bulaşmayın. Mevzu bu değil abi zaten.
Mahmut abi ben bana bir şey yapacaklar veya yapabilirler diye zaten korkmuyorum, emin ol. Benim mevzum o değil. Kahpe insanlar böyle adres madres falan böyle bir şeyler yapıyor ya. Olur böyle ailenden birinin karşısına böyle bir şekilde hani böyle yani bir çıkar ya, öyle bir hata yaparlar. Yani hayatıyla kumar oynar zaten de. Buradan o izliyor onlar şu an. Yine söylüyorum, yüreği yeten varsa buradayız. Yerimi biliyorsun ya madem. Adresimi falan atıyorsun ya. Buradayız oğlum. Erzurumlu Dadaş Faruk Yaşar. Buradayız yani, anladın mı? Ben burada kimseye ahkam kesmiyorum. Bizim amacımız belli ya. Ulan ne güzel sohbetimiz vardı şurada. Görüyorsunuz değil mi abi nasıl baltaladılar. Enes Reis, muhabbet şu. Kumar sitelerinden WhatsApp'tan bayağı bir taciz şeyleri aldım. Adamlar bizim videolarımızı yayınlayacaksın, ekmek teknemize bulaşma falan şeyler söylediler. Benim açık adresimi falan atıyor bana. Hackerlık da var herhalde. Öyle. Yılmaz abi sen hala farklı yerdesin ya. Vallahi. Ya sonradan gelenlere ya yoruldum açıkçası ya. Şimdi hep aynı şeyleri söylüyorum. Yayını kaydedince görürsünüz. Yine söylüyorum. Bugün, gerçi dün de WhatsApp'tan yazmaya başladılar. Normal reklamlar gibi böyle işletme hesabı geliyor. Sen kimsinden yazdın? İşte bir mesajı atıp silmiş dün. Ya işte sen görürsün kanalın kapanacak falan. Bunların elemanları. En son bugün bir tanesiyle WhatsApp'ta konuştum. Hem böyle ses kaydı falan attı baya baya. Adresimi falan atıyor. Videoları kaldıracaksın diyor. Bizim videoları yayınlayacaksın diyor. Yeni gelen insanlara. Ali Yıldırım sen de çok güzel söyledin. Bir kere canlı yayında affedersiniz o boku yedik. Buradan numaramı verdim. Birkaç kardeşim abim aldı numarayı. Zaten o saatten sonra kimseye vermemeyi düşünüyorum da onun dışında sitelerde numaralarımız kayıtlı ya. Ondan da olabilir. Abi şimdi benim adam TC'mi artık ne yapmışsa TC orada kaç kardeşsin, nerede oturuyorsun falan bunları çıkarmış yani adam, anladın mı? Kendi çapında böyle bir şeyler yapmaya çalışmış. Bize gözdağı verecek. Ha, Enes doğru söylüyorsun. O da geldi aklıma da böyle yandaki komşulara falan atlayınca. Yılmaz, borcunu kurtaramazsın. O giden gitti. Giden gitti abi. Acı gerçek. Borcunu kurtaramazsın. Çalışarak ödeyeceksin. Oynamaya devam edersen daha çok kaybedeceksin. Ya ben daha ne diyeyim ya? Sitenin adamları diyorum ya. Var mı böyle bir şey daha? Neye oynuyorsunuz abi? Yapay zekaya karşı kumar oynuyorsun sen. Ne yapıyorsun ya?
Yani var mı bana önerebileceğiniz bir şey? Muhabbet sonundan başından sonuna dinleyen insanlar, he, Mahmut abim benim. Allah razı olsun. İllegal abi. İllegal. Ben anlayamadım. Ben anlayamadım, çözemedim. Bunlar Kıbrıs'taymış işte. Biz dedi Kıbrıs'ın dedi en köklü dedi kumar şeyiz dedi. Bunlar kollara ayrılıyor yani. Ocak söndürüyorlar ya ocak. Bir ton insanın ocağını söndürüyorlar ya. İllegal ama bilmiyorum. Şu ülkeden bir siktir olup gitmediler ki ya. İkamet il muhabiri göndermişsin ondan. Nasıl Mahmut abi, tam anlayamadım abim ya. Ve aleykümselam Hasan Reis. Ve aleykümselam abi. Allah Allah, ne stres yaptırdılar ya. Yani şu videoyu, şu canlı yayını izleyip de hala ben kumar oynayacağım diyen insanın ben şaşarım. Harbi aklına şaşarım yani, kendi beyin sağlığını sorgulasın yani. Bak samimi söylüyorum. Kaydedeceğim, izleyin. Kendi beynini sorgulasın yani. Ben bu saatten sonra hiçbir şey demiyorum. Korkutmaya çalışsınlar ya. Biz korkacak insan değiliz elhamdülillah. Aynen öyle Yılmaz abi. Bakma dedikçe bakıyorsun da gözünü sevdiğim ya. Yanlış anlama, buradaki insanların hiçbiri kazanmış insan değil ha. Hepsi kaybetmiş insan. Parayı kaybedip birbirimizi bulduk işte. Öyle düşün. Anladın mı? Hasan abi kaçırdığım mevzu var. Eyvallah Mahmut abi. Hasan Reis, bu siteler tarafından işte tehditler falan oluyorum da onu söylüyordum, onu anlatıyordum. Kaydedince zaten izlersin. İşte bizim videolarımızı paylaş, sana bu kadar para verelim falan tarzında şeyler aldım da onu anlatıyordum abi. İşte yayın açarsan kanalın kapanacak, aç da gör falan. O tarz şeyler. Onları konuşuyordum. Ben bugün zaten yayın açmamdaki amaç oydu. Bugün normalde yayın açmayacaktım Allah için. Açmayacaktım. Böyle sürekli açacağım bir şey değil zaten. Ara ara böyle şey yapacaktım. Yani sinirlendiğim için hani sizinle paylaşmak istedim. O yüzden açtım yayını.
Abi öyle. Her taraf aynı. Hepsi aynı. Taktik verenler. Anladım Mahmut abi. Anladım abi. Anladım. Aynen öyle Nadir abi. Aynen öyle. Aynen. Ya açın abi. Yani bu illetten kurtarabiliyorlarsa o eli öpülesi insandır ya. Ben takdir ederim yani. Kıskanmayız Allah'a şükür. Kıyafet almazsın abi. Niye alacaksın ki kıyafet? Psikolojin alt üst. Zaaflarını söyleyelim. Herkesin zaafı farklıdır ama abi. Nasıl yapacağız ki? Anladım. Anladım Yılmaz abi. Herkesin hikayesi farklı abi. Zaaf para. Bitti. Hiçbiriniz hiçbir zaman kazanamayacaksınız. Aynen öyle. Aynen öyle Ali. Aynen öyle Ali abi. Zaten ben söyledim. Sen dedim var ya harbi dedim şeytanın dedim vücut bulmuş halisine. Sen dedim şeytanın vücut bulmuş halisi. Çok şükür abi. Çok şükür. Aynen. Aynen öyle. Kesin uğraşacaklar zaten. Kesin. %100. Ömer, onu başka bir zaman anlatayım ya. Kazanmamış olsan zaten o kadar kaybetmezdin abi. Önce kazandırır. Kazandım zannedersin. Bir gösterir onu alır senden. Yoksa ilk başladığın günden beri hep kaybetsen zaten oynamazdın ki. Ama bir kere kazandın mı o seni bu oyuna bağlar yani. Ki bağladı, hepinizi bağladı. Zamanda hepimizi bağladı yani.
Oy, oy. Yani öyle işte abilerim, kardeşlerim. Kendinizi sorguluyorsunuz biliyorum. Bir ton para kaybettiniz diye. Bu insanlar kazanıyor diyorsunuz YouTube'dakilere. Hepsi sitenin adamı. Allah abi canlı şahidim. Yalan mı söyleyeyim ben size? Yalan, niye yalan konuşacağım yani? Daha iyi anlayacaksınız. Belki de şu an yayını şikayet ediyorlar. Aynen öyle abi. Aynen öyle abi, Allah rızası için kaptırmayın ya. Şu insanlara 1 TL bile artık kaptırmayın ya. Yeni gelenlere söylüyorum bakın. Sitenin adamları reklam yapmam için bana para teklif ettiler. Anladın mı? Sana bu kadar para, canlı yayın yap. İşte seni 1000 takipçi de yaparız. Falandı filandı. Hala oynayacak mısınız ya? Hala oynayacak mısınız Allah rızası için ya? Oy oy. Gönül, gönül bağı abi. Aynen aynen. Fenerbahçe çok mantıklı konuşuyorsun. Aynen öyle. Site isimlerini verdim ya. Şimdi bazısı da şimdi bunların yasal ya. Yasalı da var ya. Onları da söyledik ya. Aynen öyle. Ama bu bana yazanlar bu yasal sitenin elemanları değil. Aynen öyle Mahmut abi. Ya yanlış anlamayın. Hakkınızı helal edin. Hani yayın biraz öne çıksın diye isterseniz beğeni de atabilirsiniz. Bizim için arkadaşlar. Ben kendim için bir şey istemiyorum. Yine söylüyorum. Para kazanmıyorum. Para kazanacak olsam tekliflerini kabul ederdim, anladın mı? Tekliflerini kabul ederdim. Derdim ki tamam iyi iyi ben geçerim yayınımı açarım paramı alırım. Ama ne gerek var? Ben insanların çoluğunun çocuğunun bez parasına, mama parasına düşecek kadar karaktersiz bir insan değilim abi. Ve aleykümselam reis. Aynen öyle abi. Altyapının adamı. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Onlar eyvallah kardeş. Yılmaz abi. Allah razı olsun eyvallah. Yayında olanlar bir beğeni atarsa ulan şey gibi olduk, TikToker'lar gibi olduk. Hakkınızı helal edin ama niyetimiz belli, yanlış anlamayın. Amacımız belli. Bu karaktersizlere prim vermeyeceğiz.
Ya bırakana da kaç aydan beri bırakmışız. İnsanlara da bıraktıracağız diye sen diyor niye insanların diyor kafasını karıştırıyorsun? Niye diyor insanların diyor kafasını niye karıştırıyorsun sen? Biz diyor bunu ailecek yapıyoruz diyor. Bizim diyor gelir kaynağımız bu diyor. Ya diyorum adamlar öldü. Yani ömrü o kadarmış diyor. Sen diyor bir daha yayın aç da gör diyor. Dünya küçük ya, inşallah, inşallah buraya gelirler ya. İnşallah kurban oldum Rabbim. İnşallah buraya gelirler. Buraya gelirler. Fena YouTube'dan mesaj gelmedi bana. YouTube'dan bana mesaj gelmedi ama videoların altına yazıyorlar. Adam mesela yazmış çocuğuma bisiklet al. Sayımızın çoğalması lazım. Aynen öyle. Sayımızın harbiden çoğalması lazım. Zaten çok kalabalık tamam. Buradaki olan insanlar da Allah'a şükür hep beraber yan yanayız. Beraberiz. Ama böyle birlikten kuvvet doğar ya, adamlardaki korkuya bak. Burada bir tanesi yayında yazmıştı çünkü ya işte miting falan yapalım hesabı. Adamlar onun korkusunda. Sen diyor kim diyor İstanbul'da diyor İstanbul'un göbeğinde diyor miting yapacaksın diyor. Sen diyor niye insanların diyor kafasını karıştırıyorsun? Kumar sitesinin sahipleri söylüyor bunları. Çalışanları söylüyor arkadaşlar. Kendinize gelin. Mahmut abi bilgili adamsın be. Güzel adamsın. Doğru söylüyorsun abi. Allah razı olsun. Söylediğin şeylerin hepsinin altına imzamı atarım. Allah razı olsun. Öyle, öyle Muhammed. Doğru söylüyorsun. Yani mevzu bu. Güzel abilerim, güzel kardeşlerim, mevzu bu. Bugün yaşadığım olay bu. Dediğim gibi arkadaşlar yayını bu yüzden açtım. Yayını kısa tutacağım. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi o sitelerin altına ya bizim kanalı yazın ya bıraktırma kanalları varsa onları yazın, onları önerin. Bunların hepsini de şikayet edin, artık yeter abi. İnsanlar ölmesin. İnsanların cebindeki para cebinde kalsın. Göz dikmesinler. Bu yayını da kaydedeceğim. Hakkınızı helal edin. Biraz yine vaktinizi aldım. Daha sonra inşallah yine görüşürüz abi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Birbirimize destek olalım. Dikkat edin kendinize.